Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün yanımda Deniz var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün değişik bir video ile karşınızdayım. En az gol atan ceza çekecek. beş maçta en az gol atan ceza alacak. Yani cezamız ağır değil ilk video olduğu için. Yani bu videonun belki devamı gelmez, belki bayağı geç gelebilir. Altın yani güç puanları alacağız. Çünkü ben bu videoyu bir daha çekmeyebilirim. Değil mi Deniz?
İlk ve son video.
<laughs> Belki bir yıl sonra. <laughs> Ve arkadaşlar çekiliş olacak.
Bayağı Enes Batur'dan şey olduk.
Arkadaşlar çekiliş olacak. Abonelerden birine kim çıkacak bilmiyorum. Kanala da abone olmayı unutmayın.
Abonelerden birine hediye vereceğiz.
Evet.
Hediye de sürpriz olacak.
Yani bu taş olabilir.
Mesela.
Ya şu internet problemi var ya, çok kötü bir şey ya. Bak Deniz kazanabilir arkadaşlar. Bak oynayamıyorum çünkü.
Ölmezsem kazanırım.
Ya yani bu çekiliş için kanala da abone olmayı unutmayın.
Of. Ben yenildim.
Ya abi ben çıkamıyorum ya. Dur arkadaşlar. Şu şu maçtan sonra internet problemi çözelim. Ya oynayamıyorum. Vallahi oynayamıyorum kanka. Dur arkadaşlar şu internet problemi çözüp geliyoruz. Ve arkadaşlar devam ettirdik. Direkt gol yedik. Tam oyuna girdim arkadaşlar. Gol yedik. Deniz gel. Gel. Zorlama, atamayacaksın.
Gol. İşte bu ilk golü.
Bu maçı saymayacaktık da. Ben girdiğim için saydık.
Sayacağız, sayacağız.
Ben saymıyorum. <laughs> Bu videoyu saymıyorum.
Bana ne?
Abi benim ben gole ben gole konuşamadım. <laughs> Gol yemeyin. Kupa düşmek istemiyorum.
<laughs> Emir gol atmasın.
Yani
Yenilmek istemiyorum.
kanka yenir bir şey olmaz ya.
Aa bir şey olmuyormuş. Dur yenileyim bari.
Arkadaşlar turnuva videosunun ikinci bölümü bu videoyu attıktan sonra gelecek büyük ihtimal. Ya da bu video yarın da gelebilir. İki gün sonra da bilmiyorum. Yani Deniz, ben bu karakteri almasam olmaz.
Bir tane gol attım.
Ben bunu alacağım. <laughs> Hazır ver. Aa Deniz. Şimdi arkadaş
Ya Mortis niye aldın sen ya?
Deniz bir sıfır önde. İkinci maça geçtik. Yeneceğim seni oğlum. Hayır bak bunu göster sevmiyorum. Şu an yok. Aa, kaç. Ben Mortis'i kötü oynuyorum zaten oğlum biliyorsun.
Çok kötü oynuyorsun ha. Öyle kötü ki valla. Şimdi gol geliyor arkadaşlar.
<laughs> Abi Mortis'in şeyi bir saatte doluyor. Ben ne yapayım? Yani arkadaşlar Mortis oynayanlara helal olsun. Yani ben çok zor oynuyorum. Oynayamıyorum yani. Çok zor ne ya.
<laughs>
Yani gerçekten oynaması zor. Yani bilene helal olsun. Ya duvara duvarın içinden geçmeye çalışıyorum.
Ben on rütbeye zor kastım.
Ya ben on yedi rütbe on sekiz mi on yedi mi bilmiyorum. Bir dakika. Sana vermem o topu. Al kanki.
Kafama meteor düş.
Deniz hayır. Deniz atmasın.
Ah be.
Hadi.
Hayır. Oh öldü tamam. Geber.
<laughs> Öldü gibi. Sen benim demek ölmemi istiyordun.
<laughs>
Arkadaşlar belki bu videoyu ben bilmiyorum öbür çekersem bir daha. Sen bana niye attın?
Öl diye işte.
<laughs> Sen bana topu niye atmıştın la? Bilerek atmadığını biliyorum da. Ya yanlışlıkla attı, ne bilerek.
Öl diye attım.
Yanlışlıkla attı.
Atma ne olur atma.
Kaç. Kaç. Öldüm. Ben atarım abi, benim için.
Oh öldü tamam.
Ya ben atarım yine gol.
Aa gol yemeyelim de.
Ya nasıl öldüremedim ben onu? Deniz gol yemedi verim. Kaçıncı maç bu? iki değil mi?
Üç.
iki oğlum. Demin sen demin yendik.
Ay gol.
<laughs> Oğlum sen niye içiyorsun? Bana gol attın.
<laughs> Sen öl diye yaptı işte. <laughs> Adam abi vurdum işte.
<laughs> Oha ben her yerdeyim.
Al Emir.
Öldürün şunu. Uzatmaya gitsin.
Ben niye ölüyorum ya?
Uzatmaya gitsin.
Hayır. Yürü git. <laughs> Ben atacağım gol.
<laughs> Ben öldüm önünde. Sen atamazsın oradan golü. Ben her türlü biliyorum seni. Çünkü iyi giderim oradan.
Andre ya.
Niye almıyorsun?
Ver kanka ben gideyim.
Ya Bibi ya yürü git ya. Hayır. Emir savun. <laughs> Savun Emir'i. Atamasını attı.
<laughs> Ve bir bir.
Attı ya attı ya.
Kanka üçüncü maça geçiyoruz. Ben Mortis devam. <laughs>
Yok sen Mortis alma.
Ben alacağım. Üçüncü maçtayız, hadi hazır ver ya.
He.
Jesse aldı. Jesse ne alaka?
Sen Jessie'yle beni taklidi ya.
Kendi kaleme at.
<laughs> Bir bir bitsin dostluk kazansın. Deyip kendi kaleme atacağım ben.
Oo, oha ya Rico ne yapıyorsun oğlum ya?
Yukarı topu ver, bana ver, ben kendi kaleme gol atacağım.
He sonra yine kay öyle bir şey yok. Adam kazanmayı oynamıyor, kaybetmeyi oynuyor. <laughs> Allah kaç kaç kaç. Lan git. Deniz öldürsene sen kanka şunları.
Ben niye öldürüyorum Emir sana?
Adamlar kendi kalesine atarsa kanka gol bana yazılırsa yine sayılıyor biliyor musun? Ya da sana yazılırsa. Bana yazılsın. Sayılsın mı öyle?
O zaman say <laughs> bana, bana say bana sayılıyorsa sayılsın, sana sayılıyorsa sayılmaz.
Sana, sana sayarsa saymam zaten de. Öyle bir çünkü beleş gol atmış olursun. <laughs> Bana olunca.
Vereceğim verecek.
<laughs> Gol yedik oğlum. Öyle konuşana kadar bizde.
Yemedik lan.
Bul kanki bana sal.
Bak yemedik dedim ben.
Bul bana saldı. Hop.
Atma Emir. Bana at pas.
Kanka orada Mortis var diye buradan <laughs> geldim.
Atlam.
Ya abi internet bak göreceğim videoda. İnternet bayağı kastı.
He he bahanem de iyi bu.
Kanka bul benim önüme attı bası. Bul benim önüme attı. Ben de gittim boş kaleye. <laughs> Görmen lazımdı.
Gördüm.
Arkadaşlar gol atabilirsin.
Ha gol yedik.
<laughs> Gol atın. İki takımım da Mortis attı kanka. Onu fark ettim.
Onun mortisi daha güzel.
Benim internet kasa at, bak internet kasarak atıyorum arkadaşlar bir de yani. Yani bu bu videoya like atmayı unutmayın.
Kasmayarak atsana.
Kafasıma yarak atarsam ben yani şu an dört tane falan atmıştım ya da üç.
Kasmayarak.
Üçüncü maçı bitirdik. Ben tabii ki de her zamanki gibi öndeyim. Dördüncü maçtayız artık. Hani kim kazanacak, kim kaybedecek göreceğiz.
Ben kaybettim ya. Ben niye öldüm öyle?
<laughs> Nerede öldün? Arkadaşlar nasıl nasıl videolar çekebiliriz onları da yorumlara yazın.
Al sana Emir öl.
Ya şu Deniz'in El Primo sevdası hep aklıma geliyor. El Primo almadın sen hiç.
El Primo oynayamıyormuşum.
Adamı El Primo seviyorsa adam, adama El Primo'yu bıraktırdık.
Hayırdır siz? Hayırsa hayır, Ayvalık'ın yolları bayır.
<laughs> Tamam. Ayvalık bize telif atacak. <laughs>
Emir. Aha gol olmadı.
Kardeş sen de kendi kalene gol atma yani. O kadar kurtardın bizi.
Emir öl.
Kardeşim gel.
Ben aldım topu.
Ben arkasından öldüm.
Emir alamaz.
Ya maç berabere bitsin her maçı ya. Ben kendi kaleme atayım da yeneyim.
He, ceza var kendi kalene atana.
Yo ceza yok ki.
Var.
Yok. Nasıl korkuyor bak demin yok dedi.
Hayır, topu bana sal. Geber de gör. Gebertin Emir'i.
<laughs> Ölmedim.
Aa vuramadım.
<laughs> Kanka sen...
Vuramadım. Öldüm vururken.
Oğlum biz nasıl ne yap- ben orada nasıl ölmedim o kadar süre? Yolla yolla yolla.
Yürü git lan ver.
Doğuyun arkadaşlar. Ben öldürmeyin bunu öldürün. <laughs>
Arkadaşlar ben öldürmeyin. Alın topu arkadaşlar. Emir de gol atmasın. Kişi gol atmayacak bu maç. <laughs>
Adamlar attı kanki. <laughs> Arkadaşlar daha öndeyim. <laughs> Oğlum biz orada nasıl gol atamadık? Son videoda karakterimi değiştireceğim. Hani son video ne? Son maçta.
Ben full Mortis oynadım be.
E oğlum alsaydım bana ne, ben Mortis'i bırakmam yani. Mortis'i oynamaya çalışıyorum. Adam, ad, sen de bir oynadın <laughs> neredeyse. üç maç.
üç maç oynadım be.
Ben de üç maç oynadım.
Sen dört maç oynadın.
İlk maç ben El Primo oynadım.
Tamam işte diğer maçlar full şey oynadım.
E tamam, bu son maç üç. üç oluyor. Bu son maç oğlum. iki bir maç Jetki, bir maç El Primo, üç maç Mortis. Mortis'e devam edebilirdim de boş ver. Şimdi ağlamazsın çok maç full onunla oynadım diye. Ya şunun bir ultisi olsa var ya. Ay, yıldız gücü. Çok iş yapar. Abi ya ben El Daryl alsaydım belki daha iyiydi. Deniz heyecanlı mısın son maçta? Deniz susarak oynuyor arkadaşlar.
Hayır onu atma. Onu atma işte. Ben niye adamlara vuruyorum? İyi ki de vuruyormuş.
Topu al. Oha bana kadar geldi o.
Bana vurmayın arkadaşım ya. Ben kaybettim ben.
Daha bir dakika.
Sen kazandın Emir.
Daha bir dakika var kanka.
Bana ne, sen kazandın. Çekiliyorum ben.
Gel. Gelsene oğlum.
At bana topu. At bana at.
Ben şurada.
At lan.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım?
En fazla kill benimdir ha.
Ben kill almıyorum. <laughs> Allah sen nereden çıktın? <laughs> Korktum kanka.
Sen de zamanı oynuyorsun değil mi? Zaten sen kazandın ki.
Ben de öldüm.
Bari maçı kaybetmeyek ya.
Aynen oğlum, maçı kaybetmeyek de. O ben yok oldum.
Ya öldüm ya. Ayaz git gol at. Ay kralmış ne Ayaz'ı. Hadi hadi attı. Ve arkadaşlar iki bir kazandım. beş maçta iki gol attık. Çok az. Eğer düşük hesapla gir.
Dislike atacağım ya.
Eğer düşük <laughs> konuşamadım. Düşük hesapla girseydik daha çok atardık. Deniz'e de tebrik ederim. Ce- Deniz cezanı çek. Sonra ben onun hesabına girip başlayacağım. Bakacağım, konuşamıyorum. Ve arkadaşlar bu videoya yirmi like atın. Ve kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.